Merhaba arkadaşlar, sevilen pratik tariflere hoş geldiniz. Bugün de çok pratik bir börek yapacağız. Bu böreğimizi baklavalık, böreklik yufkadan yapacağız. Bize bunun için lazım olan malzemelerimiz. Benim evde e, böreklik lorum vardı. Ondan kullanacağım. iki adet yumurta, yarım su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, bir bardak da soda, maden suyu kullanacağız. Şimdi ilk önce sosumuzu yapalım. Evet, sosumuz hazır. Şimdi yufkamızdan bir adet alıyoruz. Üzerine lorlarımızı serpiştiriyoruz. Her yerine gelecek şekilde serpiştirme yapalım. Bunu e, peynirde kullanabilirsiniz, kaşar kullanabilirsiniz, sucuk kullanabilirsiniz. Yani içine ne isterseniz katabiliyorsunuz. Şu şekilde pile pile bunu katlayarak yağlı kağıt yaydığımız tepsimize koyuyoruz. Bunların hepsine tek tek aynı işlemi yapıyoruz. Değerlendiririz. Tekrardan. Lor tabi dağılıyor, sıçrıyor <laughs> biraz. Ama lorla daha lezzetli olduğuna inanıyorum ben. Evet, şimdi sarma işlemlerimiz bitti. Ne yapıyoruz? Sosumuzu döküyoruz. Sosumuzu her yerine gelecek şekilde.
Evet, sosladıktan sonra üzerine folyo kağıdımızla kapatıyoruz. Yaklaşık iki saat dolabımızda tutacağız. Harcını çekmesi için. Ha, benim vaktim yok hemen yapayım ben diyorsanız yapabilirsiniz de. Onlukta bir sorun yok. Ama bekletmek her zaman daha iyi. Üzerine isterseniz çöreotu, susam, bunları da dökebilirsiniz. Onlar da yakışıyor ama ben şu an dökmedim. Ve bu şekilde dolabımıza koyup iki saat bekletiyoruz. Sosunu çekmesi için. Evet arkadaşlar, iki saatimiz geçti. E, yalnız şunu belirteyim, az önce e, size alüminyum folyo, yani folyo ile kaplıyoruz demiştim ama yanlış söyledim onu, streç filmle sarıyoruz demem gerekiyordu. Şimdi streç filmimizi çıkarttık. Çok da güzel yumuşamış. Tepsimizi alıp şimdi fırına koyacağız. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecede üstü kızarasıya kadar fırında tutacağız. Evet, fırınımızın orta gözüne yerleştiriyoruz. Şimdi kızarasıya kadar bekletiyoruz. Evet, böreğimiz kızardı. Yaklaşık otuz beş dakika kadar sürdü. Şimdi biraz soğumasını bekleyeceğiz. Ondan sonra dilimleyip servis yapacağız. Evet arkadaşlar, soğumaya bıraktık. Şimdi kesmeye başlıyoruz. Çok rahat, çok güzel kesiliyor. Dediğim gibi iki saat dinlendirmek istemezseniz dinlendirmeyin ama bu şekilde sosunu daha güzel çektiği için ben dinlendirmenizi tavsiye ediyorum. Ya bir su böreği gibi oluyor. Harika ve lezzetli. Hem pratik, çok malzeme istemeyen, evimizde bulunan, değerlendirmek istediğimiz peynirlerimizi.
Şimdi servis için tabağa alacağız. Evet, kesim işlemi bittikten sonra servis tabağımıza alıyoruz. Yalnız bakar mısınız? Harika bir görüntüsü var. Harika bir kokusu var. Evet, ben kokuya takığım. Güzel olduysa çok güzel kokuyor. Bunda bilmiyorum, herkes benimle hemfikirdir diye düşünüyorum. Evet. Harika bir görüntü oldu. Lezzeti de bir o kadar güzel olduğunu biliyorum çünkü defalarca yaptım. Evet, beş çayımız için harika bir menü oldu bence. Herkese tavsiye ediyorum. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. İyi günler.